Hizmetçi nerede?
İzin verdim bugün.
Noter çağıracaktın.
Çağırmadım daha.
Ne bekliyorsun?
Önce konuşacağız.
Söz vermiştin.
Sözümde duracağım. Ama sen anlatman gereken her şeyi anlattıktan sonra...
Ben her şeyi anlattım.
Her şeyi anlatmadın. Tetiği çekenler kimlerdi?
Hakan, böyle konuşmamıştık. Berrin'e söyle dedin, söyledim. Nasıl konuştuysak öyle. Hadi. Git şimdi noteri çağır, hadi.
O herifler Ahmet can çekişirken ben yapmayın diye yalvarmama rağmen üstüne kurşun yağdırdılar. Ahmet çocuğunu göremeden öldü. Evet. Tetiği kimler çekti? Ve şimdi neredeler?
Hakan, oğlum o adamlar maşa. 5 kuruş için adam vuran ayak takımı bunlar. Aslında sokak köpeği kadar bile değerleri yok.
Değerleri konusunda seninle aynı düşüncedeyiz baba. Onlara hak ettikleri gibi davranacağım. Bilirsin ya, başıboş köpekleri belediye itlaf eder. Ben bunları belediyeye bırakmayacağım. Kendim halledeceğim.
Onları öldürmekle iş bitmez Hakan. Bu seni aşan bir şey.
Bir yerden başlamak lazım değil mi? Ben senden ve maşalarından başladım. Şimdilik elimden gelen bu kadar. Şimdi söyle. Adları ne ve neredeler?
Önce noter.
Söyle.
Önce noter.
Bu şekilde yukarıda açıkça belirtilen mal varlığımı, fabrikalarımı, şirketlerimi, evimi, banka hesaplarındaki paramı oğlum Hakan Tatlıoğlu'na bırakıyorum. Vasiyetin özü bu. Mevzuatla ilgili işlemleri ben yapacağım. Eğer uygunsa imzalayın.
Evet.
İyi günler. İyi günler Hakan Bey.
Dediğini yaptım. Babasının zoruyla zengin olan ilk evlat sıfatıyla tarihe geçtim. Şimdi konuş.
Hakan, konuşursam seni ölüme göndermiş olurum. Bunu yapmam.
İzinle. Bunu kullanacağım.
Ne yapıyorsun? Beni mi vuracaksın yoksa?
Bu senin için ceza olmaz ki baba. Ben seni cezalandırmak istiyorum eğer konuşmazsan.
Çok merak ettim. Neymiş acaba cezam? Hakan ne yapıyorsun?
Tetiği çekenler kimlerdi? Ve neredeler?
Orada mı? Hakan dur!
Söyle!
Tamam, tamam.
Tetiği çekenler kimlerdi? Ha?
Sefer.
Sefer.
Hamit. Bir de Nogay.
Nogay. Neredeler?
Ne bileyim, her yerde olabilirler.
Baba.
Tamam. Tamam. Getir telefonu. Alo. Ben Ekrem. Dinle. Sefer'e söyle. Hamid'i ve Nogay'ı da alsın.
Bir saat sonra. Yedikule'deki depoda.
Bir saat sonra Yedikule depolarının oraya gelsinler. Hadi.
Sağ ol.
Hakan. Hakan.
Hakan. Oh.
Ben bakarım babaanneciğim. Alo.
Alo. Benim sen misin?
Evet, siz?
Ekrem ben. Dinle beni bak, çok iyi dinle.
Ne oldu Mari, kimmiş?
Soner Bey! Berin Hanım arıyor. Çok önemliymiş. Sesi çok heyecanlıydı.
Alo.
Alo, Hakan Tatlıoğlu'nun evi mi?
Evet.
Ekrem Tatlıoğlu lütfen.
Benim.
Ayrılmayın.
Ekrem Bey,
Paşam.
merhaba. Sizin hasta olduğunuzu duyduk. Geçmiş olsun demek istedik ama sesiniz gayet iyi geliyor maşallah.
Sağ olun paşam, sağ olun, sağ olun.
İnşallah kısa zamanda sağlığınıza tamamen kavuşup vatana ve millete hizmet etmeye devam edeceksiniz.
İnşallah paşam. Bizim de başka bir gailemiz yoktu zaten.
Size ihtiyaç olacak Ekrem Bey. Bu vesileyle onu da belirtmek isteriz. Yeni dönemde demokrasiyi yeniden kurarken mecliste, hükümette yüksek bilginizden ve tecrübenizden yararlanacağız. Çok yakında sizi Ankara'ya davet edip daha teferruatlı bir görüşme yapacağız. Bir an önce iyileşin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun paşam. Sağ olun. Hürmetler paşam. Sağ olun. İşte günün geldi Ekrem Tatlıoğlu. Allah'ım bunlar yeni parti mi kuruyorlar acaba? Beni oraya mı düşünüyorlar yoksa? Tabii ya. Yoksa geçiş hükümetinde başbakanlık. Allah'ım Allah'ım. Bu olabilir tabii. Sonra da yeni parti. Ah, Allah'ım Allah'ım. Ah be Hakan, ah be Hakan. Ya Kudret ve İkbal burada bizi beklerken sen kalkıp ıvır zıvırla uğraşıyorsun be Hakan. Hakan. Hakan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.